Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Uzun zamandır görüşemiyoruz, video atamıyorum, kusura bakmayın. E, malum tam sezon başlangıcı, işler fazlasıyla yoğun. O yüzden pek elim değmedi. Domateslerimizi, salatalıklarımızı yerlerine e, yerleştirdik. Hatta bayağı oldu. Salatalıklarımız dikeli e, bir haftaya yaklaştı. Domateslerimiz yirmi günü geçti. Öyle e, sıkı bir şekilde tempo devam ediyor. Size video atamadım. Öyle akşam üzeri bir seraları kapatmaya gelmiştim. Bir boşluk buldum. Dedim ufak bir video çekeyim son durum hakkında. En son kışın video çekmiştim. Kıştan yaza bir geçiş oldu. Dediğim gibi e, domateslerimiz dikeli yirmi günü geçti. Salatalarımızı e, dikeli de bir haftaya yaklaştı. Şimdi on, size onları göstereceğim. Son durumlar hakkında bilgi vereceğim. Hadi gelin şimdi seralarımıza dolaşalım arkadaşlar. Bu orta bir dönümü komple domates yaptık. Daha zaten diğer videolarımda da söylemiştim. E, bu sene domatesi bir tık daha e, fazla dikeceğimi. Şöyle domateslerimizi göstereyim. Maşallah e, güzel bir şekilde büyüyorlar. Çiçeklerini açtılar. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bir dönüm, toplam bu sene bir buçuk dönüm e, domates diktik. <clears throat> Tabi bunların hazırlıkları, malç çekmeleri falan, iplerini falan bağladık zaten. Gördüğünüz gibi köklerden klipslerle tutturduk. Bunlar bayağı zahmetli ve meşakkatli işler. O yüzden dediğim gibi video çekemedim pek fazla. Şöyle seramızı genel olarak bir dolaşacak olursak, şuralardaki domateslerimiz nedense anlayamadım. Büyük ihtimal fidelerde sorun vardı. Sırayla hani buradan altı tane, buradan beş tane, şuradan beş tane sıra, sıralı bir şekilde hepsi e, hani kurudu demeyeyim de hani şöyle oldu. Kökleri işlememiş. E, kökler toprağa e, kendini salmamış. O yüzden belli bir müddet sonra kurudular. Ondan yerine farklı domatesler diktik. Tabi boyut farkı haliyle oluyor. Biraz önce su açtım seralara. Bazı yerlerden sular patladı, motor patladı. O yüzden biraz nefes nefese kaldım. Şöyle diğer seramıza da geçelim. Ee, burada da dediğim gibi yarım dönüm domatesimiz. Bura biraz daha e, cılız diğer tarafa göre. Çünkü yanındaki sera ayrı olduğu için e, güneşi pek fazla görmüyor. Hatta buranın ben bir arkasını kapatayım. E, çünkü domateslerimizi gördüğünüz gibi e, rüzgar sallıyor. Onları şöyle bir kapatalım.
Diğer seramıza bakalım. Bu da seramızda da salatalıklarımız var. Salatalıklarımız dediğimiz gibi daha dikeli bir hafta olduğu için öyle pek fazla bir domatesler kadar büyüme sarf etmedi. Bu sene salatalıklarımız biraz sıkıntılı geldi arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim size? Farklı bir firmayla çalıştıkları için e, ürünleri aldığımız yer. Bu aşı yerlerinden genelde kırmalar oldu. Hani bayağı üç yüz dört yüz tane sarfiyat çıktı ve salatalıklar pek randımanla büyümemişti. O yüzden biraz sıkıntı çektik. Ondan, o yüzden biraz gecikti. Buraya da e, biberlerimizi diktik. Buraya çift sıra diktik. Diplerine zehir ve kepek attık ki e, kesen böceği kesmesin. Çünkü biberler bayağı ince. Kesilmeye fazlasıyla müsaitler. Bütün kenarlara e, şey dikmediğimiz için biz e, nasıl desem salatalık veya domates dikmediğimiz için rüzgardan kötü olduğu için kenarlara biber dikiyoruz. Hem biberi erken çıkartmış oluyoruz. Normal dışarıya ektiğimiz zamana göre. Hem de gübreyi ve suyu düzenli bir şekilde aldığı için içerideki ürünler gibi sağlıklı yetişiyor. Burası da gördüğünüz gibi biber. Pırasalarımız falan hepsi gördüğünüz gibi komple bitti. Sürüldü yerleri. Sadece şu köşeye bir pırasa tohum ekildi. Onun haricinde dışarıda dikili başı hiçbir şey kalmadı. Hepsini komple sürdürttük. <clears throat> Bu sene biraz işçi sıkıntımız olduğu için çoğu işi kendimiz yapmak zorunda kaldık. O yüzden dediğim gibi pek fazla müsait olamadım bu dönem. Şöyle yukarıdaki bir buçuk dönüm seramıza doğru geçelim. Kapıyı açmak istemiyorum, arkasını kapattım. Şöyle buradan içeriye girelim. Ya Allah bismillah. Burada aynı geçen seneki gibi bildiğiniz üzere salatalık. <clears throat> Bunların ilk gübrelerini, kök, kök gübrelerini, organik sıvı gübrelerini, yapraktan gübrelerini, yapraktan ilaçlarını, mantardır. Hepsini verdik.
Hatta domates seralarına farklı bir uygulama yaptık. O da ne diye soracak olursanız, e, toprakta fazlasıyla böyle kök çürüme, kökten çürüyor ürünler ne olursa olsun, yani kışın e, marul, e, yazın domates veya salata kuruyordu. O yüzden e, farklı bir uygulama yaptık. Diplerine tek tek bardakla bütün ürünlerin farklı bir kök ilacı uyguladık. Bakalım bu sene nasıl olacak. Yukarı seralardan artan marullarımızı buraya dikmiştik. Bunları da biraz susuz bıraktığımız için yine maşallah iyi bir şekilde büyümüşler. Evet dostlarım, seralarımıza dolaştık. Neler var neler yok tek tek gösterdim. <clears throat> Ramazan'da onun dolayı da biraz insan böyle bir halsiz, yorgun oluyor. Bayağı e, serada çalışanlar bilir. Ramazan mübarek. Biraz bizi zorluyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük göstereceklerim bu kadar. Bundan sonra daha sık bir şekilde video atmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Kafanıza takılan sorular olursa yorumlardan belirtin. Ben elimde yediğince cevaplamaya çalışıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.